Topladınız mı burayı? Hani bu çanta daha burada. Miraç çorabın daha burada. Peçete daha yerde. Kaldırılmamış. Ve bu masanın üstü daha dağınık. Niye toparlanmadı bu masanın üstü? Miraç, beslenmen çantan. Ayakkabın. Zeynep'in terliği.
Bu benim ayakkabım.
Oraya yastık düşmüş.
Bu, bu benim ayakkabım.
Miraç burada oturuyor ve Zeynep'in yaptığına bakın.
Ya Zeynep yaptı dağıttı buraları.
Zeynep Ada, niye toparlamıyorsun?
Kale kale.
Toparlamamışsınız ki annem. Nereye götüreyim sizi?
Ne? Onu yiyeceğim.
Al bakalım kızım.
O kadar toplayacağım.
Bu ne yapıyor? Yaz ne yapıyorsun?
Lan su, suyu içme.
Ben şöyle
Hayır, buzlu su içmeyin, boğazınız ağrır.
Bak benim kalmıyor.
Yaz boğazın ağrır. Miraç ne yapıyorsun?
Ben, ben
Niye çocuğa soğuk su veriyorsun annem? Buzlu su hem de.
kendisi içiyor ben.
Sen de içmiyorsun.
Ben alışığım.
Hasta olursun bak, boğazın ağrır. Bu çocuklar da sana bakıyor.
Ben alışığım.
Bak bu çocuk. Bir de bu çocuk sana bakıyor. Onlar da buzlu su içiyor.
E ben ben buna alışığım.
Alışık değilsin oğlum.
Kaç yıldır okula gidiyorum, yiyorum, içiyorum.
Evet, bir haftadır okula götürüyorsun. Aynen haklısın.
Bir hafta, bir iki hafta, iki hafta.
Zeynep.
Dokuz hafta oldu.
Zeynep.
Ama
Tamam. O zaman şey yapalım. Ay yapma, düşecektin anneciğim.
Hadi parka gidelim.
Çok sıcak ya. Parka nasıl gidelim?
Son soğuk güzel.